Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Bugün kızım sağa. Ne diyor?
Crybaby videosunu izleyenler like atsın.
Bak ya.
Lütfen.
Bu videoya da lütfen like atın.
Lütfen. Bu arada ben oynamıyorum.
Like.
Batu oynuyor şu anda.
Şimdi şey yapacağız. Kısa bir şey.
Kısacık olacak.
Bak bu oyunda gizem var. Bak bu oyunda gidiyorsun gidiyorsun bak. Gidiyorsun gidiyorsun. Allah bilmiyor.
Bir videoya şimdi yayında ol.
Bak burada oyuncakçı var ya. Buraya çıkıyor. Ondan sonra bak burada gizli bir düğme var.
Zibil düğme.
Zibi. <laughs> Gizli bir düğme var.
Düğme.
Burada Mehmet'i esti mi?
Dur Razak.
Bakın burada ölünmez. Gördünüz mü? Bak.
Öbür videoya bütün sırlarımız...
Öpmeden de baby.
Dur. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada ben öbür videoma bütün sırlarımı söyleyeceğim. Okey. <laughs> Öbür videoya çok güzel bir şey var. Size kaç yıl, kaç aydır söylemiyorum.
Bir de bir tane daha. Bir de bir tane daha gizem var arkadaşlar.
Gizem var.
Evet. Gizem var.
Yok.
Bir tane daha gizem var. Bak polis karakoluna gittik. Şimdi şey alacağız, helikopteri.
Helikopter.
Ne oluyor lan? Lan oyun dondu.
Ne diyor oğlum?
Ne diyor oğlum? Ben golünden ne diyor?
O kadar özen veriyor ya Batu. O kadar özen veriyoruz. Bari like atın arkadaşlar.
Bir kadın böyle.
Hadi. Hani kısacıktı ya.
Ya kısa ya.
Ya bir taş.
Mustafa etme.
Wasabi duma.
Dusudan yükselelim, yükselelim, yükselelim.
Arkadaşlar öbür videoya çok güzel bir tane cips yiyeceğiz.
Evet. Oh.
<laughs> Öyle.
İşte bak. Bu da gizli ıslık yanıyor buraya geldim mi?
Bak.
Ondan sonra bak. Burada envanterinde olmadı.
İnsene oraya. Oraya dedim değil mi?
Baba.
Dört ev yanıyor. Bize ne? Dört ev yanıyor.
O da bak. Bu da envanter var ya. Her şeyi alabiliyorsun ama o şey yok.
Envanter dolu. Ne?
Ve bu kadar.
Yok.
Ve etrafı değişik değişik.
Neyse arkadaşlar video bu kadardı.
Cips videosu atacağız ona hemen
Hemen yayında bakabilirsiniz.
şimdi.
Kanalımızın isminiz.
Ben gözüküyorum şimdi arkadaşlar.
<laughs> Bana da göster.
Mustafa etme. Al şuraya bakacaksın.
Selam. <laughs>
Ablam da kameraya bakmayı bilmiyor.
Evet. Bakın Crybaby açılışı bu çıkmıştı. Hatırlıyorsanız.
İzlemeye de çok da gerek yok.
İzlemeyenlere buradan dayak.
Dayak. Adam.
Tamam, videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar <clears throat> videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Mucuk.